İyi akşamlar arkadaşlar. Şimdi sizlere e, yorumlarda ve bana gelen sorularda çok bahsettiğiniz, çokça bahsettiğiniz Powetec T R yüz elli modelini tanıtacağım. Tıraş makinesi ve sakal düzleştiricisi var. Kutu açılımını yapmıştım. Oradan bakabilirsiniz. İçinde iki tane şu şekil yedek başlığı ve yedek bıçağıyla gelmekte. Bunun sebebini bilmiyorum ama daha önceden araştırdığım, ya araştırma yaptığım bir ürün bana ilk defa geldiğinde Arçelik'in böyle bir modeli varmış. Çok eskiden. Şu bıçak kısımları kırılıyormuş. Bulmakta zorluk çekiyormuş. Herhalde Powetec de bu yüzden yedek bıçağını yolluyor. Yani sebebi odur diye düşünüyorum. Ürünü tanıtmamdaki sebep şunu söyleyeyim. Bir sene içinde, son bir sene içinde Türkiye bandında yirmi bin adeti geçmiş bir ürün. Yani bu ürünü kimler almıştır, kimler kullanmıştır size yavaş yavaş dilimin döndüğünce anlatacağım. Hem tıraş olacağım. Şöyle söyleyeyim. Temizlenmesi kolay. Kuru tıraş. Şu yedek başlığı da var. Şu yedek bıçağı da yanında geliyor. U S B'li şarj aleti var. Kutu açılımını yaptım. Fazla değinmeyeceğim. Şöyle arkadan da göstereyim size. Sakal düzleştirici, bıyık düzleştiriciler, şekillendiriciler var. Ee, uzun zamandır tıraş oluyorum. iki haftadır yaklaşık bu ürünle. Gayet e, güzel, kullanışlı, fiyat performans ürünü. üç yüz üç yüz elli bin lira, üç yüz üç yüz elli lira civarında bir fiyatı var şu anda kampanyada. Ama ne olur ileride bilmiyorum. Ha, alınır mı alınmaz mı bunlarla tek tek size açıklayacağım. Hem tıraş yaparak hem de ürünle ilgili. Dilerseniz kısaca şöyle anlatayım. Bu fiyat performans ürünü, yani bunu Philips'le, Braun'la, başka bir ürünle kıyaslamayın. Yani plastiği gayet normal. Ha, alınır mı? Askerseniz, öğrenciyseniz, seyahat ediyorsanız, günübirlik tıraş oluyorsanız, iş yerinizde dolabınıza koyabileceğiniz gerçekten fiyat performans ürünü. Ben yaklaşık bir haftadır oluyorum. Şu anda dört günlük sakal var. dört günlük sakalla tıraş olacağım. Burada hep beraber kalitesini göreceğiz. Dediğim gibi yani askerdeyim. İşte çok pahalı bir tıraş makinesi almaya gerek yok. Günlük tıraş olacağım. Bu benim için ideal mi diyorsanız ideal arkadaşlar. Kullanabilirsiniz. Çok sık seyahat ediyorum. İşte alırsam zarar görür mü endişesiyle sıfır makine almak istemeyenler için yani yine alınabilir. Öğrenciler için tavsiye ederim. İş yerinde dolabınızda günlük tıraşlarınızda kullanacaksanız yine tavsiye ederim. Ve çok para ödemek istemiyorum diyorsanız bunu da alabilirsiniz. Yani işinizi görüyor. Gayet de memnunum. Ama kuru, dediğim gibi ıslak tıraş etmiyor. Bu ürünü berberler çok kullanıyormuş. Ve Türkiye'de yirmi bin bandını geçen tek tıraş bıçağıymış. İstatistikler o şekilde söylüyor. İsterseniz direkt tıraşa başlayalım.
Vallahi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ee, yaklaşık olarak çok güzel tıraş yapıyor. Yani ben bu üründen bu kadar bir fiyat performans beklemezdim. Yani dediğim gibi şu bıçak kısmı Arçelik'in çok önceden dört beş sene önce çıkarttığı bir makinenin aynısıymış model olarak baktığımda. O makinenin şuraları çok çabuk bozuluyormuş, şu bıçak kısımları. Bunda da yedek bıçağını ve şeyini yollamışlar. Yani şöyle söyleyeyim, bir bıçağın, kaliteli tıraş bıçağının yüksek bir meblağlarda satıldığı yerde üç yüz üç yüz elli lira buna verip bunu üç sene iki sene kullanmanız size bayağı bir kar getirir arkadaşlar. Ha, ben jileti seviyorum, hissiyat çok önemli diyorsanız bana bir şey diyemem. Tahriş yapıyor mu? Ee, kuru tıraş ister istemez birazcık tahriş yapar. Ama jilet gibi değildir arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Bıçakları gayet keskin. Dediğim gibi e, yolunuz uzundur. İş yerinizde günlük tıraş yapmanız gerekir. Ya pahalı bir makine de almak istemiyorum, dolabımda dursun diyorsanız, iş yerinde günlük tıraşı olacağım diyorsanız bu ürün işinizi çok rahatlıkla görür. Yani ben bin lira, bin beş yüz lira, iki bin lira, beş bin lira bir tıraş makinesine vermeyeceğim. Seyahat ediyorum. İşim gereği tıraş olmam da gerekiyor. Çantamda bulunsun diyorsanız yine bu ürünü tavsiye ederim. Öğrenciyim, çok fazla vermek istemiyorum. Ama tıraşımdan da zevk alacağım diyorsanız yine bu ürünü alabilirsiniz. Ee, Blackstone markasını Xiaomi'nin tanıtmıştım. Hangisi diye sorarsanız ya ikisi de nasıl söyleyeyim size, güzel tıraş yapıyor. Onunla da tıraş oluyorum. Bununla da yani ikisi de gayet, bakın şu anda şöyle göstereyim. Şu an hiç kıl yok. Gayet dört türlü sakalda başarılı. Bakın şöyle göstereyim. Mesela ben bunu şimdi alacağım. İş yerine dolabıma koyacağım. İşim gereği ben günlük tıraş olmak zorundayım. Bazen çok erken kalkmak zorunda kalıyorum. Çok erken kalkınca tıraş olmak benim bayağı zorlayan bir durum. Mesela bunu direkt alıp iş yerinde tıraş olmakta kullanacağım bir ürün olarak saklayacağım. Hemen şöyle açalım, biraz temizleyelim bakın. Hiç, evet. Gayet de güzel, bakın şöyle göstereyim. Gayet de güzel kesiyor. Kıllar burada birikmiş. Fırçasını almayı unuttum. Şöyle elimle temizleyeyim. Fırçası da var yanında. Dediğim gibi yedek başlığı da var. Zaten sesi size geliyor.
Ve şöyle aynaya bakarak tıraş olmak zorundayım. Çünkü atladığım bölgeler oluyor. Evet, benim boynumun altı ters kıl arkadaşlar. Ters çıkıyor. Bak mesela onları da şöyle göstereyim size. Onları da almakta başarılı. Hafif bir şurada kızarıklık yaptı. Gördüğünüz gibi. Yani o da çok büyük bir tahriş değil. Sonuçta ben size e, bir şey tavsiye edeceğim. Muhakkak losyon yerine tıraştan sonra arkadaşlar onu kullanın. Kimyasal kullanmayın. Ben e, iki üç aydır kullanıyorum. Cildimde bayağı bir fark yarattı. Siyah noktalar, ufak ufak sivilceler azaldı. Şurada sivilce varmış, patladı. Ha, gördüğünüz gibi ürün bu. Ne kadar şarj ediyor, ne kadar tıraş ediyor şöyle söyleyeyim. Ben bir şarjla altı tıraş oldum. Bu yedinci tıraşım. Gayet başarılı. on on beş dakika sürüyor bir tıraşım. Yani yaklaşık tam şarjda bir saat tıraş olabilirsiniz. Şarj göstergesi yok. Şarj göstergesi bulunmuyor. Bakın şu anda bitti. Sesten anlayacağınız gibi uzun kıl kalmadı. Ufak tefek köşede atladığım yerler var. Onları alıyor şu anda. Boynumun altında köşedekilerini alıyorum. Bakın şu anda tamamen sesi kesildi. Kıl kesme sesi. Tamamen dediğim gibi fiyat performans ürünü kullanılır. Çok büyük bütçeler vermenize gerek yok. Öğrenciyseniz, askerseniz veya çok seyahat ediyorsanız veya fazla bütçe ayırmak istemiyorsanız bu sizin için yeterli. iki senede kullansanız, üç senede kullansanız, bir senede kullansanız yine bir üç yüz üç yüz elli lira gibi para vereceksiniz. Yani bu da üç yüz üç yüz elli liraya bugün bir bıçak takımını almaya kalkıyorsunuz. altı ay gitmiyor, beş yüz liradan başlıyor. dört yüz elli liradan başlıyor üç bıçaklar, beş bıçaklar. Yani şeyden o şeyde almaya kalksanız, paket almaya kalksanız yüz elli iki yüz lira civarında. O da yani altı ay bir sene kullanıyorsunuz. Yani yine kârdasınız arkadaşlar. Her türlü. Çünkü iki seneden aşağı kullanmayacağınızı tavsiye, tahmin ediyorum. En az üç sene kullanırsınız bu ürünü. Herhangi bir problem yaşamazsınız gibi görünüyor.
Ha, şunu söyleyeyim. Kargodan sipariş ettim. Ya paketi özensiz paketlemişler. Ezilmiş biraz. Ya arkadaş, sonuçta elektronik bir malzeme gönderiyorsun. Gelişi güzel koyma. Bir köpüğe sar, bir şeye sar. Ne bileyim bir balona sar, öyle gönder. Zonguldak'tan geldi. Gönderen firma yani özensiz paketlemiş ama yani biraz zarar görmüş. Üründe bir sıkıntı yok ama ambalajda biraz zarar görmüş. Keşke paketlesek de öyle gönderselerdi. Gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde kıl kalmadı. Tıraşımı oldum. Şimdi size kısa bir mola verip tıraştan sonra ne kullanacağınızı tavsiye edeceğim. Siz de kullanın, ben faydasını gördüm. Durduruyorum, geleceğim. Arkadaşlar tıraştan sonra ben e, losyon kullanıyordum, kolonya kullanıyordum. E, çok pahalı gelmeye başladı. Bir de alkol kılı, bir de e, siz söyleyin e, fiyatlar da pahalı olmaya başladı. Ya bir tavsiye üzerine gül suyu kullanmaya başladım. Cildi nemlendirdi, besledi ve parlattığı söylendi. Ya dedim, bir deneyeyim dedim. Yaklaşık yani uzun zamandır gül suyu kullanıyorum. Gerçekten hem kokusu hoş hem de ciltte inanılmaz detoks yapıyor. Şöyle yedirerek iyice her yerinize sürdüğünüz zaman gül suyunu, markası önemli değil, bir güzel gül suyunu alıp kullandığınız zaman inanın bir ay sonra farkını göreceksiniz arkadaşlar. Tavsiyem gül suyu kullanmanız. Teşekkür ediyorum. Videomu sonlandırıyorum. Hoşça kalın. Sağlıklı günlerde kalın. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Takip ederseniz de sevinirim. Tamamen kendi kanalımdır. Kendi bütçemle aldığım ürünlerdir. Reklam içerikli değildir. Eksilerini, hatalarını söylerim. Hoşça kalın.